Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Hatay'da bir seri katil olduğunu duymuş muydunuz? Bugünkü videoda Hatay'a gidiyoruz. Yusuf Cihan Bilgi 1979 yılında Hatay İskenderun'da dünyaya geldi. Çocukluğuna dair pek bir bilgi bulunmamaktadır. Yusuf ilk öğretimi bitirdikten sonra okumamıştı. Doğru düzgün bir iş hayatı da yoktu. Farklı farklı işlerde çalışıyordu. Genellikle garsonluk yapıyordu. Bir zaman sonra evlendi, bir çocuğu oldu. Maddi durumu iyi olmadığı için bir şekilde para bulmak için yanlış yollara gidiyordu. Kendi söylemine göre paralı ve altın bilezikli kadınları görünce dayanamıyordu. Ne yapıp edip o altınları ve paraları alması gerektiğini düşünüyordu. Tabii bunun için cinayet işlemesi gerekse bile bunu yapmak istiyordu. Yani para için gözünü karartmıştı. Yusuf 2001 yılında artık dayanamamış, saldırmaya başlamıştı. Yolda yürürken kolunda bilezikler olan 51 yaşındaki Nahide Özkaya'yı gördü. Yusuf o bilezikleri almayı kafasına koymuştu. Kadını arkasından bir süre takip ettikten sonra hangi evde oturduğunu tespit etti. Daha sonraki günlerde broşür dağıtma bahanesiyle kadının kapısını çaldı. İlk başta hiçbir şey yapmadı. Broşürü bıraktı ve ayrıldı. 2 gün sonra bir kez daha geldi. Büyük ihtimalle ilk gidişinde kadının yalnız olup olmadığını anlamak istemişti. Ortamın kendisine uygun olduğunu anlayınca 8 Haziran'da elinde broşürlerle yeniden kapıyı çaldı. Ancak bu kez sadece broşür vermeyecek, zorla içeriye girecekti. İlk önce kadının ağzını kapattıktan sonra içeriye yatak odasına götürdü. Yanında getirdiği kelebek tipi bıçakla kadının yaşamına yatak odasında son verdi. Hiç uğraşmadı ve bıçağı olay yerinde bıraktı. Sadece ellerini yıkadı. Altınları aldı, evden çıktı. Altınları da bir caminin çeşmesinde yıkadıktan sonra kuyumcuya götürüp sattı. Bu sırada evde cansız olarak yatan Nahide Özkaya'nın komşuları kadını bir süredir görmedikleri için merak edip polislere haber verdiler. Polisler gelip kapıyı açtıklarında böyle bir son beklemiyorlardı. Özkaya kendi evinde 15 kez bıçaklanarak öldürülmüştü. Evde yapılan araştırmalarda 8 tane bileziğinin çalındığı anlaşıldı. Bu durumda bu bir soygun cinayetiydi. Devamının gelmesi haliyle beklenmezdi. Olay yeri inceleme ekipleri cinayette kullanılan bıçağı bulsalar da katilin kimliğine dair bir ipucu belirleyemediler. Cinayet masası polisleri karşılarında bir seri katil olduğunu henüz bilmiyorlardı. Ancak yakında öğreneceklerdi. Bu olaydan 2 ay sonra 2 Ağustos 2001'de Yusuf gözüne başka bir kadını kestirdi.
Yine kendi ifadelerine göre bankadayken tam o sırada 65 yaşındaki Nimet Akkoyunlu'yla banka görevlisinin bir konuşmasına şahit olmuştu. Yaşlı kadın banka çalışanına döviz hesabı açtırmak istediğini söylüyordu. Bu da Yusuf'un direkt dikkatini çekmesini sağlamıştı. Yusuf kadını takip etmeye karar verdikten sonra o nereye gittiyse peşinden gitti. En sonunda kadın dışarıda alışverişini bitirip yaşadığı apartmana gidince arkasından yaşamına son verecek bir katilin varlığından habersizdi. Nimet apartmana girip asansörün önüne gidince hemen arkasından Yusuf atıldı ve kadına kapıyı açtı. Daha sonra asansöre birlikte bindiler. Asansör üst katlara doğru hareket ederken Yusuf bir anda ara katta asansörü durdurdu ve kadının ağzını eliyle kapattı. Yanında her zaman bıçak taşıyordu. Çünkü paralı bir kadını ne zaman nerede göreceği belli olmazdı. Yanında taşıdığı bıçağı çıkardı ve 65 yaşındaki kadını oracıkta öldürdü. Hemen asansörle giriş katına geri indi ve kadının içinde döviz olan çantasıyla oradan ayrıldı. Yine cinayeti bir kelebek bıçakla işlemişti. Bu kez bıçağı olay yerinde bırakmadı. Sokaktaki bir çöp kutusuna attı. Olay yerine gelen polisler yaşlı kadının öldüğünü raporladılar. Bu cinayette bir soygun cinayetiydi. Katil kurbanın çantasını alıp gitmişti. Ancak bu olayda da fail bir türlü belirlenemedi. Yusuf'un şansı şimdilik yaver gidiyordu. 14 Aralık 2001'de bu kez de Birnaz Bilgin isimli 45 yaşındaki kadın seri katilin kurbanı oldu. Yusuf belki birisini bulabilir diye cuma namazından sonra pazarda yürüyordu. Tam bu sırada karşısına Birnaz Bilgin kolundaki 7 bilezikle çıktı. Bunun üzerine Yusuf hemen plan yaparak kadını takip etmeye başladı. Yolda bulduğu yardım kampanyası ile ilgili bir broşürü yanına alarak sanki bu broşürü dağıtan kendisiymiş gibi kadını takip etmeye başladı. Birnaz Bilgin'i apartmana kadar takip ettikten hemen sonra yanına yanaştı ve ona elindeki broşürden bahsetti. Kampanya kadın için mantıklı gelince birlikte asansöre bindiler. Yusuf daha önce yaptığı gibi asansörü ara bir katta durdurdu ve Birnaz'ı bıçaklamaya başladı. Bu Yusuf'un asansör içinde işlediği ikinci cinayetti. Ona asansör katili denmesinin sebebi de işte bu cinayetlerdi. Yusuf Birnaz Bilgin'i öldürdükten sonra kolundaki bilezikleri aldı ve apartmandan ayrıldı. Yine kelebek tipi bıçağı bir çöp kutusuna attı. Bilezikleri yıkadı ve kuyumcuya sattı. Failin kim olduğu yine bilinmiyordu. Bu arada polisler karşılarında bir seri katil olduğunu da hala bilmiyorlardı. Cinayetlerin tarzı gereği farklı hırsızlar bu cinayetleri işlemiş olabilirdi. Tabii Yusuf da yakalanmadıkça ve bu yolla para kazanmaya devam ettikçe daha da cesaretleniyordu.
Yusuf Cihan Bilgi Aralık ayında işlediği son cinayetten sonra 2002'nin Mart ayına kadar bir daha cinayet işlemedi. Ta ki Mart ayında pazarda tanıdığı birisi olan Dahiye Şener'i görene kadar. Pazarda Dahiye Şener'in kolunda 13 adet bileziği görünce onu da öldürmenin planlarını yapmaya başladı. Ancak zaten kadını tanıyordu. Kadın da onu tanıyordu. 41 yaşındaki kadını bu kez takip etmesine gerek yoktu. Evini biliyordu. Yusuf öldürme kararını verdikten sonra evine geri döndü. Bir gün sonra da Dahiye'nin oturduğu sokakta babasının evine gitti. Amacı burada biraz bekleyip Dahiye Şener'in kızının okula gitmesiydi. Saat 12 gibi de aradığı fırsat gelmişti. Yusuf, Dahiye Şener'in evine gidip kendisinden su istedi. Dahiye onu tanıdığı için kapıyı açıp yukarıya çıkmasına izin verdi. Yusuf da yukarı çıkar çıkmaz eve girdi ve yanında getirdiği bıçağı Dahiye'nin göğsüne sapladı. Ancak bıçak kırılmıştı. Daha sonra Yusuf mutfaktan aldığı başka bir bıçakla Dahiye Şener'in yaşamına son verdi. Kadının bileziklerini aldı ve evden çıktı. Bu kez kendisini de yaralamıştı. Hem bacağından hem de kolundan kanlar akıyordu. Daha dikkat çekeni kadın yüzünü tırmalamıştı. İşte bu da çok önemli bir detaydı. Çünkü Dahiye'nin tırnaklarında katile ait doku parçaları kalacaktı. Babasının evine gitti ve kavga ettiğini söyledi. Bilezikleri de annesine verip bozdurmasını söyledi. Anne ve babası bileziklerin nereden geldiğini belki de anlamamışlardı. Bu kez olay yerine gelen polisler için yine önemli bir detay vardı. Birisi Dahiye Şener'in evinin yakınlarında gezen bir adam gördüğünü polislere anlattı. Yine bir hırsızlık cinayetiydi. Cinayet masası polisleri bu son olayı artık daha önce yaşanmış 3 olayla birleştirmeyi başardılar. Hatay'da bir seri katil vardı ve neye benzediği büyük ihtimalle biliniyordu. Polislerin elinde bir eşkal olduğu için hemen cinayetlerin işlendiği İskenderun ilçesinde yoğun bir araştırma dönemi başladı. Bu araştırmalar devam ederken gördüğü yüzü yaralı adamın katil olduğunu düşündüğü bir görgü tanığı daha ortaya çıktı. Onun verdiği ifadeye göre polislerin elindeki eşkal garsonluk yapan Yusuf Cihan Bilgi'ye aitti. Polisler Yusuf'un ifadesini almak istiyordu ancak adam ortalıkta yoktu. Bunun üzerine ailesine ve komşularına bazı sorular sordular. Aldıkları cevapta Yusuf'un gerçekten de yaralı olduğunu öğrendiler. Yusuf'un ailesinin evinden alınan fotoğraf görgü tanıklarına da gösterildi. Onlar da fotoğrafı görür görmez hemen verdikleri eşkaldeki adam olduğunu anladılar. Hatay polislerinin ellerinde hem bir seri katil vardı hem de çok büyük ihtimalle kimliğini biliyorlardı. Katilin kimliğine belki ulaşmışlardı ancak katilin kendisi İstanbul'a gitmişti. Hemen İstanbul polisiyle irtibat kurularak şehirde aradıkları bir adamın var olduğu bilgisi verildi. Bunun üzerine İstanbul polisi de Yusuf'un peşine düşmüş oldu. Çok fazla zaman geçmeden İstanbul'da akrabalarının yanında kaldığı anlaşıldı. İki şehrin polisleri ortak bir operasyonla Yusuf Cihan Bilgi gözaltına aldılar.
Yusuf sorgulamalar sırasında 4 cinayeti de tek tek itiraf etti. Her kadını parası için öldürdüğünü söyledi. İşsiz ve çaresiz olduğunu da ekledi. Ayrıca evinde yapılan aramalarda da üzerinde kan lekeleri olan kıyafetler bulundu. Aslında kıyafetleri yıkamıştı ancak lekeler tam olarak çıkmamıştı. İtiraflar dışında polisin eline önemli bir delil geçti. Dahiye Şener cinayeti Yusuf için çok zorlu geçmişti. Kendisi bile yaralanmıştı. Bu cinayet sırasında Dahiye Şener Yusuf'a temas edebilmişti. Bu nedenle tırnaklarında failin doku parçaları kalmıştı. Bu doku parçaları Yusuf Cihan Bilgi'nin DNA'sı ile birebir eşleşti. Artık polislerin aklında başka bir soru işareti kalmamıştı. Yusuf karakoldaki işlemlerin ardından Hatay Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Yusuf Cihan Bilgi tam 4 kez müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Daha sonra aftan yararlanıp yararlanmadığı bilinmiyor. Bu nedenle şu an dışarıda olabilir. Hakkında daha fazla bilgiyi bulamadım. Ancak 2004 yılında hapishanedeyken okuma yazma öğrenmiş ve bunun için kendisine belge verilmiştir. Ayrıca yine İskenderun ilçesi özel tip kapalı cezaevindeyken arıcılık konusunda da uzmanlaşmış ve yine başarı belgesi almaya hak kazanmıştır. Bu videoda Yusuf Cihan Bilgi izledik. Hatay'da bir seri katil izledik. Hatay'da bir seri katil olduğunu biliyor muydunuz? Ben de bu seri katilin adını ilk kez duydum. Sizinle birlikte hem bu seri katilleri araştırmaya, hem sizinle paylaşmaya, hem de kendim öğrenmeye devam edeceğim. Başka bir araştırmada ve başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.